Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu bir çekiliş duyurusu.
Bence gerçekten eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum ve bilgilendirici bir video olduğunu düşünüyorum. Hadi buna da clickbait falan diyenler çıkacak mı bilmiyorum. Bu arada ekran trafik kazası geçirdim ve arabayı işte kaza yaptım anlı falan filan videosu yayında arkadaşlar.
Evet. Yoruma bir şeyler mesela
O videoya giderek de o videoyu izleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Çekilişe katılmayı da unutmayın arkadaşlar. Toplamda 150 kişiye 150 ödül vereceğiz. İşte Robux, Pet ve Flypodlar falan.
yorum yap, bu videoya yorum yapan 10 kişiden bir kişiye
O yüzden hepinizi çekilişte görmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çekiliş detayları videonun başında vardı. Bye bye.
bir Spotify hesabı vereceğim. Yani normal Spotify hesabı. Anladınız mı? O yüzden bu videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Yorum yapan kişi Discord adını da yazsın.
It sounds like you'd be more persuaded if you saw me in my fox form.
Discord'dan ona hesabının şifresini falan vereceğim. Hesabın adı ne olsun diye soracağım. Hadi bay bay.
In your dreams.